Şimdi bizim üst kuruluşumuzla beraber hangi liderlerle görüşeceğimizle ilgili Obama evet dediğini, işte Merkel'in evet dediğini bizim üst kuruluşumuz bizim arkadaşlarımızla beraber Merkel'den Obama'nın evet dendi. Sayın Cumhurbaşkanımla tabii bunların günü saatini bilmiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızla ilgili dün akşam işte konuştuğumuzda olacağını ifade ettiler bize. Ama Obama olur mu? İşte pardon, Putin'le Merkel evet dendi. Obama olur mu? Yahut İngiltere Başbakanı olur mu? Bu yarın öbür gün iki gün içerisinde görme imkanı bulacağız. Bir tanesi bu. Asgari ücretle ilgili Sayın Başkan sağ olsun ifade etti. İşte 1300 lira yıllardır konuşuyoruz. Herkes konuşuyor. Şahsım da konuşuyor. Şimdi 1300 lira bizim için, biz bu 40 senedir asgari ücretin tarafıyız. 15 kişiden bir tanesi TÜRK-İŞ olarak biziz, 5 kişi. 40 senedir 3 kere anlaşarak imzaladık. Onun dışında imzalamadık. Şimdi hükümet evet diyor. Zannediyorum hükümet, zannediyorum işverenler de beraber hani evet diyor. Üçlü bir ortaklaşa imzalayacağımızı umut ediyorum. Şimdi 1300 lira bu bir geçim ücreti değil, başlangıç ücreti. Ama öyle bir noktaya geldi ki bu ülkede bu 5 milyonun üzerinde insan var, geçim ücreti gibi algılanıyor. İşte burada çok tehlikeli işler var, tehlikeli işler var. İki kademe daha var önde. Sayın Başbakan ifadesi var. Yani bir tekstil fabrikasında, bir çikolata fabrikasında çalışanla madende çalışan biri olmamalı diye düşünüyorum. Bir sıkıntımız var Sayın Başkan, kusuruma bakma. 10 yıldır bir iş yerinde çalışıyor bir hanım kızımız. 1 milyon 300 bin lira para alıyor. Yeni bir işe girdi bir arkadaşımız, o da 1 milyon 300 lira alacak. Ne olacak şimdi? Burada esas bir problemimiz var. İşte bu akşam yani bu işverenin üzerindeki yük bundan evvel 1500'dü, şimdi 1924 liraya geliyor. Onu da biliyorum. O da rakamlar önünde. Bunu ödeyebilecek işverenlerimiz var, ödeyemeyecekler var. Yani bu akşam yapacağımız bir toplantıda, ortak bir noktada, şimdi ben böyle demiyorum, paraya bakarım diye çıkmıyorum. Yani iş yeri de olsun, baca tütsün ki biz çalışalım. Ama bunu yaparken de 1300 liradaki rakam ortada. Bu ülke şartlarında bunlar nasıl geçinilir herkes biliyor. İşin bir yönü bu. Esas şu anda biz Rıfat Bey'le ikimiz, önceliğimiz bizim Türkiye. Bizim ülkemizde 30 yıldır bir terör belası başımızda. Şu ana kadar harcanan paraların yarısını harcamasaydık herkesin bir arabası, bir evi olurdu. Bir hesap yapsanız öyle olurdu. Maalesef son hızla devam ediyor. Temennimiz bir an evvel bitmesi. 2,5 milyona yakın mülteci var. Ben işçi başkanı olarak bunlardan hiç rahatsız değilim. Ev sahipliği yapalım. Türkiye'nin her yerinde var, bunlara bakalım. Ama bunlardan dolayı çalışanların sıkıntı yaşadığımız bölgeler de var bizim. Yani 40 dolara çalıştığımız yerde şu anda 10 dolar, 20 dolar para alan arkadaşlarımız var.
Dünya liderleri bugüne kadar bunlara göz yumuyorlardı, duymuyorlardı, görmüyorlardı. Ama şu anda onların kapısına dayanınca bu işler, onlar da görmeye başladılar. Bizim şu anda ettiğimiz misafirin dünyanın tamamı onda birine misafir etmiyor. Yani bununla ilgili liderler de herkes kendi ülkesini idare etmekten bu işler bitmiyor. Dünyada biz 6 milyar insanız. Yani bununla ilgili herkes suya kavuşabilsin, herkes ekmeğe kavuşabilsin. Yani bir parça nefes alabilsin. İşte yollarda bebekler sularda ölmeye devam ediyor. Bunlar özgürlük, sendika, parti falan istemiyorlar ki. Bunlar yaşamak istiyorlar, yaşamak için kaçıyorlar. Onun için bu benim de görevim, Rıfat Bey'in de görevi, dünyadaki liderlerin de görevi. Yani bu bir insanlık ayıbı, buna bir son vermek lazım. Taşın altına dünyanın bütün liderleri ellerini koymaları gerekiyor. Ben katılımımızdan dolayı, Rıfat Bey'in bize de verdiği ev sahipliğinden dolayı teşekkür ediyorum. Sağ olasınız.